Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. O zaman bir tane <laughs> dünya kuralım. Dünyanın adı dünya olsun. Nasıl güzel, <laughs> ne güzel bir şey. Zorluk normal olsun. Oyun modu hayatta kalma olacak zaten. Veri paketi ne yapabiliyorsun? Buraları yeni dünya oluştur. Hem inşallah dümdüz dünya oluşturmamıştır. Çünkü dünya seçeneklerine hiç bakmadım. Yani dünya şeyine inşallah. İnşallah ya. Neyse. Bu kadar duygusallık yeter. Of. İnşallah güzel bir şey yapabileceğiz. Güzel şeyler yapacağız ya. İnanıyorum. Yatak yapsak, ilk baş yatak yapsak her şey çok kolay olur. Gerçekten benim için her şey çok kolay olur. Minecraft'ta zaten oyuna ilk girer girmez bize herkes odun toplar. O zaman ben de odun toplayayım. Hadi ya, 5 saat senin yüklenmeni bekleyeceğiz. Bir dakika senin yüklenmeni bekledik ya. Bir dakikadan 10-15 saniyeyi çıkarırsan yanıt vermiyor. Ne? Neresi yanıt vermiyor? Burada yanıt vermiyor. Ha. Oo. Biliyoruz ve oğlum ya tamam. Tamam. Zıpla zıpla zıpla. Bak otomatik zıplama gelmiş. Bu mükemmel işte. Otomatik zıplama gelmiş ya, o mükemmel. Aha şunları kır. Oh, lan uçuyoruz lan. Oha lan, bu ağaçların c'leri ne kadar kalın. Ama burada ev. Şaka şaka. Ev yapmamız çok zor olabilir arkadaşlar. Çünkü her tarafta ağaç var. Biz evsiz, barksız nerede yaşayacağız? Oğlum ormana orman diyorsun. Bir tane hayvan bile yok ya. Senin gibi ormanı ben. Heh. Ne? Ha, orman ağacıymış lan bu. Senin ben ya. Ha şu işte lan, benim aradığım bu sadece bu. Ha, bunu verin oğlum bana ya. Ben de gidiyorum salak salak neyi kırıyorum. Tövbe, onu kırıldı zannediyorum. Ya en gıcık aldığım şey bu işte. En gıcık aldım. Burayı. Neyse hadi başlayalım. Kır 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 kır. Tamam. Orayı da kırmazsın yani. Lan. Lan. Gıcık oluyorum ha. Tamam. Oğlum. Oğlum hadi. Oğlum.
Heh. Şimdi varil yapamıyorum. Meşe başı var hareketi. Heh. Orman ağacı tahta. Tamam, yok yok yok. Tamamı gösteriliyor. Tamam, bunu böyle olsun. Sadece yapabildiklerimizi görebiliyoruz. Kılıç. İyi kılıç değilmiş. Aa, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Heh. Bam. Bam bam bam. Tamam. Tahta balta. Artı 7 saldırı, artı 8 saldırısı. Tamam, anladık. Saldırısı falan. Böyle böyle. Kat şunu. Bam bam. Heh. Bu sonra bu sonra başka bir şey sonra biliyorsunuz zaten o kılıç. Doğru şu şu. Neden mal mal bağırıyorum hala anlamıyorum. Kat şunu. Hı. Daha yeni 1.89 oynuyordum. Fark ettim 1.16.4 yaptım. Oh, söyleyemedim. 1.16.9.nerd. Nerd. Tamam hadi ya. Bu kadar saçmalık yeter. Bu ne? Bu ne lan? Kakao çekirdekleriymiş. Ben de önemli bir şey zannettim. Oğlum bana ne kakao çekirdeğinden? Benim bir kakao çekirdeği yüzünden taş devri. Taş devri, teşekkür ederim. Bana devir deme. Demir ama benim demir bulmam lazım bir daha acilen. Arkadaşlar bu arada tahta taşı kırıyor. Taş demiri kırıyor. Demir altını kırıyor. Altın elması kırıyor. Elmas ruby'yi kırıyor. O onu kırıyor. Ruby onu kırıyor. O da onu kırıyor. Ruby modlarda var da neyse. Yani aslında Ruby diye bir şey yok oyunda. Sadece mod. Buraya Ruby yazayım. Ruby. Gördünüz mü? Ruby diye bir şey yokmuş. Lan. Heh. Tamam. Şunları kır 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 kır. Şunları kır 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 kır. Şunları kır kır kır. Şunları kır. Şunları kır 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 kır. Şunları kır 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 kır. Şunları kır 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 ama. Oğlum ya elimi hep çekiyorum bak. Bam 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 bam.
Oğlum ya ben kılıç yapamıyor muyum şimdi bak. Doğru lan. Şuna bakmamışım. Kamp ateşi yapıyorum. Kırık taş basamak yapıyorum. Bunu yapıyorum. Bunu yapıyorum. Şunu yapıyorum. Bunu yapıyorum. Bunu yapıyorum. Bunu yapıyorum. Yap. Sen çöpsün git. Bunlar çöp artık. Bunlar burada kalsın. Atmamıza gerek yok. Kutsal üçlüyü yapıyoruz. Oğlum taş balta yapamıyoruz. <laughs> Artık geliştirilme. Ha. Dur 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 dur. Duydunuz mu? Bak bak yaparak. Oğlum bir beşe basamadım ya. Of. Ne lanetli ellerim. Hangi şerefsiz düştü oradan? Kırdım zaten onu. Oh, yeni tarifler kitabı açılmış. Ah ah. Gel gel, tarif kitabı bana gelsin tarif. Yemek tarifleri var mıdır acaba? Kır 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 kır. Kır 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 kır. Ben yer altına ev yapmaya bayılıyorum ya çok. Ne? Oğlum ya. Obsidyen. Ne alaka obsidyen? Obsidyen ne? Ha ben niye? Oğlum salak mıyım lan ben? Bir şey yapamadım. Heh. Mal mıyım? Neyim ya? Lan! Oğlum! Aldım. Heh. Yes! Artık çok kolay ağaç kıracağım. Yes! O kadar mutluyum ki şu an ağaç kırma. Ağaç getirin bana. Şunları merak ettim. Bunlar ha. Doğru, kakao çek. Ben gördüm zaten. İkinci bölümde ev yapacağım ama öyle böyle değil. Güzel bir ev. Aha. Ulan. Ha şurada şurada şurada. Oo bambu var. Bambu bambu. Panda var mıdır acaba burada? Aa bambu. Bambu çubuğu buldum. Yay. Bambu çubuğu. Bambuymuş. Bambu çubuğu değilmiş pardon. Yok lan. Bundan bile geçemiyorum. Oraya atlamam. Of bak bak hızlılığa bak. Of çevikliğe bak. Şaka şaka. Bam. Babam. Aşağı düştüm. Şöyle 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 buraya kadar işliyor musun? Helal. Oğlum ya oraya kadar işlemiyor işte. <laughs> Heh. Şu şerefsiz çakıl üstüme düşmüştü bir kere. Onunla. Oğlum. Heh. Oh. 15. Bu ağaçtan şu an bayağı bir şey elde edebiliyorum. Niye düştün şimdi? Ha? Niye düştün? Gıcıklığıma mı? Neyse. Salak şey. Ben şimdi oraya nasıl tırmanacağım? Böyle tırmanacağım. Evet biliyorum. Bana akıl vermenize gerek yok.
Oğlum kıramıyorum, elim gidiyor. Öf. Ben bunu kırıyorum, gidiyorum artık. Öf öf. Senin ben yine mi düştün? Lan gelme artık bana, gıcık oldum sana. Hem üstüme düşüyorsun hem bana geliyorsun ya. Git lan. Allah. Aa, hadi ha. Nasıl indirdin diyorsanız arkadaşlar, Hello midir nedir? Öyle bir yerden indirdim. Ya Allah'ım. Ya hiçbir açık yer yok mu? Oh. Neyse tamam, bağırmayalım. Yes, açık yer buldum sonunda sonunda, Allah'ım çok şükür. Yok. Lan hadi. Yaşasın. Şu an video 10 dakika olmuş. Ben 15 dakikada veya 12 dakikada bitirmeyi düşünüyorum. Ben buradan ha doğru lan ölmem. Oğlum suya atladım diye kayık yapmadım ki bir kere ben. Oo, iki tane çubuk ne? O şurada güzel bir ağaç var. Hatta ben o ağaca gideyim bir. Belki o ağacın üstüne bir yerine ev yapabilirim de çok saçma. Oo balık. Bu ne lan, böyle balık mı olur oğlum? Seni keseceğim. Ip attım. Allah. Arkadaşlar bu arada kamp ateşi burada yere bekliyor demeyin. Onunla bu balıkları pişirebiliyormuşuz. Daha yeni şurada gördüm. Aga ben bir tane yemek bile yemedim daha kaç saatten beri. Ne saçma yiyorum. Öleceğim. Öleceğim. Açık açık diyorum, öleceğim. Karşımda bir şey var ama ne var bana böyle bakıyor. İnşallah zombi değildir. Korkuyorum şu anda. Sen nesin? Ana kaplumbağa la. Ne la bu? Bir şey yap. Tamam bir şey yapmıyorum. Ben de onu yapmayayım. O zaman arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. O zaman diğer videoda ev falan da yaparız. Bayağı şey yaparız ya. Diğer videoda bayağı gelişeceğiz. Elmas bulacağız maden. Oy. Tamam o zaman arkadaşlar bir sözüm var, onu herkes biliyor. Aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar güzel güzel yorumlar atın ya. Of, bir yorum bile gelmiyor lan. <laughs> Bir kere arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Siz neden hiç abone tuşuna basın? Abone tuşuna basmak beleş ya. Beleş, para değil. Basın gitsin ya. Bir şey olmayacak zaten. Bir yeriniz eksilmez. Neyse o zaman arkadaşlar bir de like atarsanız çok sevinirim. O zaman görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum.